Aa, doktor hanım. Hoş geldiniz. Ben beklemiyordum sizi. Şaşırdım görünce. Bu kemerin ne işi var sizde?
Güneş getirdi. Benim babam katil değil. Şampiyon dedi bana. O kimseyi incitmez dedi. Elindeki kemerden çok daha kıymetli bir şey vermiş hayat sana. Oğlun seni çok seviyor Kafkas. O sana hayran.
Biliyorum.
Kerem de babasına hayrandı. Hala da öyle ya. En zoru ne biliyor musun? Çok sevilenler ölemiyorlar. Toprağa karışıyorlar. Adları bir mermere yazılıyor. Sesleri boşlukta kayboluyor. Yüzlerindeki çizgi hafızalardan siliniyor ama ölmüyorlar. Geride kalanların acısında, yarasında yaşamaya devam ediyorlar. Unutursan belki yükün hafifler ama unutamıyorsun. Çünkü yeğeninin gözlerinde yaşıyor kaybettiğin. Babanın suskunluğunda, annenin ağlamaktan kurumuş göz pınarlarında yaşıyor. Sen o gece sadece abimi değil, Kerem'i, babamı, annemi, beni. Sen hepimizi öldürdün Kafkas.
Evet, hepimizi. Kafkas'ı da.
Bu yükten namını gömerek kurtulacağını mı sanıyorsun?
Hayır. Asla. Ben ölsem bile bu yükten kurtulamam. Ama eğer oğlumu yaşatabilirsem yükümü belki biraz hafifletebilirim.
Oğlunu tedavi edeceğim. Hayatım boyunca hiçbir hastayı geri çevirmedim. Güneş için ne gerekiyorsa yapacağım. Ama bir şartım var.
Nedir?
Güneşin yanında olduğun sürece onu tedavi etmem, edemem. Çünkü senin sesini duymaya, yüzünü görmeye tahammülüm yok. O yüzden oğlunun velayetini sosyal hizmetlere vereceksin. Ben bizzat her şeyle ilgileneceğim. Devlet zaten tüm masrafları karşılıyor. Oğlun kurtulacak.
Ne söylediğinin farkında mısın sen doktor hanım? He? Ben oğlumdan bir saniye bile ayrı kalamam. Kimseye ihtiyacım yok benim. Ne yapar eder oğlumu tedavi ettiririm.
Gerçekten kimseye ihtiyacın yok mu sanıyorsun ha? Oğlunu aşevlerinde doyuruyorsun. Ter kokan salonlarda yatırıyorsun. Onu kurtarayım derken ölüme sürüklüyorsun. Farkında değil misin?
Bu geçici bir süreç. Eninde sonunda parayı bulacağım. Bir evde tutacağım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Peki. Sen bilirsin. Ben teklifimi yaptım. Ama dikkat et Kafkas. Bu hastalığın ikinci raundu yok.
Ben bu hastalığa karımı verdim doktor hanım. Oğlumu vermeye hiç niyetim yok. Ne bu hastalığa ne de sosyal hizmetlere. Ben bir kere yenildim doktor hanım. Rövanşı vermeye de hiç niyetim yok.
Bugün de feleğimiz güldü. Hayırdır Akif? Rengin kireç gibi oldu. Kesildin mi?
Çene yapma birader, kağıt yap. Hadi bir parti daha dönelim.
Sen kaşındın Akif.
Akif abi, biri geldi seni soruyor.
Kimmiş?
Akif abi. Abi çok zor buldum seni. Tanımadın değil mi? Ben Kerem. Necdet Suphi'nin oğlu.
Kerem. Vay be, koca adam olmuşsun.
Zafer amca.
Efendim?
Hiç balık gelmiyor.
Ama yani ben ne yapayım kaptan? Balık meselesi sabır işi, bekleyeceksin.
Of!
Öf yok, öf yok.
Aşkım bakamıyorum ya. O kadar küçük ki. Ya nasıl dayanacak bu illete?
Sen merak etme Selvi. Kendi küçük de yüreği büyük bunun. Mayası da sağlam. Kafkas neticede. Yıkılmaz, yıkılmayacak.
Ya para Zafer? O kadar para nasıl bulunacak?
Ameliyatı, testi, tetkiki, teşhisi hepsi para. Her zımbırtısı para. Ben anlamadım ki niye böyle.
Ya bulunmazsa?
Bulacağım aşkım, ben bulacağım. Şu işlerimi bir yoluna koyayım, hepsini götürüp bu masaya koyacağım yani. Hem de misliyle, yeter ki bu işim olsun.
Yine de çok para Zafer ya.
Ya çoksa çok kanımı satacağım. Böbreğimi vereceğim. Ha baktım olmuyor mu? Çıkartacağım kalbimi, koyacağım avuçlarına. 5 kuruş eder herhalde bu kalpte. Neticede ilk defa sevdiğimiz için kalbimizi vermeyeceğiz. Hanımefendi.
Ben sana güveniyorum aşkım. Sen her şeyi yaparsın. İyi ki sen varsın yanlarında.
Sen bana güveniyor musun hala ya?
Hala mı?
Hala.
Nereden çıktı o? Tabii ki de güveniyorum.
Ya bu kadar zaman geçti. Gelip kapınızı bir çalamadık. E'si ha gelip çalsak ne olacak ya? Hani baban zaten beni eşikten içeri sokmaz. Adam da haklı yani. Lan gül gibi kızım var. Ne iş yaptığın belli değil. Sana mı vereceğim diyecek adam bana yani sonuçta.
Zafer.
Ben beklerim seni.
Sen beni beklersin biliyorum. De gülüm baban niye beklesin ya? Yani... Hayır o değil de yani. Lan 1000 kişinin derdine derman oluyorum. Böyle kendi yarama merhem yok.
Ya sen bana böyle güzel bak. Benim dertlerime deva. Yarama merhem.
Bak şimdi bu bünye çok fazla övülmeye alışık değil, sövülmeye alışık. Şimdi sen böyle yapınca krize gireceğim. <laughs> Gel buraya. Gel. Kaptan, ne oldu balık meselesi ya? Çek, yukarı çek biraz. Öyle, aynen. Çek, çek, çek. Çek ulan.
Cenazeden beri görmemiştim seni. Yolda görsem tanımazdım.
Tabii abi. 7 sene geçti.
Doğru. Hangi rüzgar attı seni buraya? Tansel Bey mi yolladı?
Siz Tansel abiyle görüşüyor musunuz?
Yo. Biz ayrıldığımızdan beri öyle iki kere telefonda görüştük o kadar. O da uzun zaman oldu zaten. Sen nasıl buldun beni?
İnternetten çalıştığın yerin adresine baktım. Oraya gittim, burada olabileceğini söylediler.
Bu kadar zahmete katlandığına göre mühim bir sebebi var demek ki.
Var abi. 7 senedir cevabını bulamadığım sorular var aklımda. Sen babamın en yakınlarından biriydin. Cevabı belki sendedir diye geldim.
Nasıl sorular Kerem?
Babam gibi bir şampiyon. Kariyerinin başındaki bir adama yenilir miydi abi? Üstelik sadece kemerini değil, hayatını da kaybetti. Nasıl olur hala aklım almıyor. Kaza mıydı, komplo mu?
Kerem, sen bu soruları Tansel Bey'e sorsan en iyisini o bilir.
Sordum. Cevap alabilmiş olsam sana gelmezdim. Kafkas adını duyunca bir garipleşiyor. Konuyu kapatıyor, değiştiriyor. Niye abi? Ne oldu o gece?